Yapmasına ne derler biliyor musun?
Gel. Pamuk gel.
Bizim orada taraklama derler.
Oh, ay ıslatmışsın.
Hadi
Ananı.
Ya affedersiniz. E, özür dilerim. Aldığım ilaçlar e,
Pamuk.
Şşt, sen ne yapıyorsun lan?
midemi fena bozdu. Tuvaleti kullanabilir miyim? Tabii ki dostum. Teşekkürler. Öyle gel.
Kuzu gibi olmuş ayı. Osmik. Gel. Gel.
Asento beni duyuyor musun? Ben artık. Asento.
Gel.
Bay Arturo.
Lan. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Ah, yaşıyorsun.
Gel. Şşt.
Seni öldürdüklerinden eminim. Gözüme uyku girmedi. Bunca bir bile. Bunca zamandır kazan dairesindeydik.
Eşek sıpasına bak.
Bizi köpek gibi bağladılar. Dört polis de bizi oraya kilitlediler. Sadece tuvalet için izin veriyorlar. Beni dinle Asento.
Aslan oğlum nereye indin?
Bende makas var, sana başka aletler de getirebilirim. Tornavida ya da bir testere, yani bilemiyorum şu an. Onları iki saat sonra buraya getirebilirim. Saatin var mı? Evet. Bak bir bahane bul. İki saat sonra tekrar buraya gelmek için bir neden uydur. İki saat.
Annem boncuk gözlüm benim.
Mutlaka burada ol, tamam mı? Unutma, soldan ikinci kapı. Aletlerin hepsini buraya bırakacağım.
Pamuk.
İyi de makas ve testereyle ne halt edeceğiz?
O da
Onlarda patlayıcılar, makineli tüfekler var.
Kızım sen sen çoyu.
altmış yedi kişinin hayatı senin ellerinde. Bunu sakın unutma. İnan bana. Her şey iyi gidecek ve birkaç saat sonra kabus sona erecek. Tamam mı? Sana güveniyorum. Tamam, tamam, tamam çıkıyorum. İki saat.
Her yer ıslatma.
Gönderilen bu fotoğraflarda soyguncuların güneş bataryalarına bağlı patlayıcılar olduğu görülüyor.
Nereye gitti o salak? Osmik. Gel. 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 Gel.
Sana demiyorum.
Gel. Allah senin cezanı vermesin. Ne oldu lan? Küstü bu kedi. Pamuk orası bir duruş sıçar gibi.
A partizano.
Pamuk hadi bay bay de. Pamuk bay bay. Bay bay. Bay bay. E gel. Gel. Gel ben seni seveyim gel. Gel. Salak lan bu, kıskandı manyak. Neyin kafası yaşıyorsun lan sen?
Partizano. Sen yokken o vardı gerizekalı.
Şşt lan. Ospik. Gel. Gel.
Tamam.
Eşek sıpası ya.
A partizano.
Pamuğun surata bak. Onu gördüm zaten. İşte yeter bu kadar.